Herkese merhaba. Ee, evlerimizin baş tacı olan, salonlarımızın baş köşesinde yerlerini alan e, mum çiçeği e, olarak bildiğimiz hoyaların yapraklarındaki beyaz lekeler nedir? E, bu soruya cevap vereceğim. Bu oldukça sık sorulan sorular arasında yer aldığı için e, bu videoyu çekerek sizlere bir açıklama yapma gereği duydum. Evet, e, bu beyaz lekeler e, soru işaretleri uyandırıyor. Acaba bitkim hastalandı mı? Evet, e, bitkimizin yaprağındaki bu beyaz lekeler nedir? Bu soruya cevap vereceğim. Gördüğünüz gibi benim üç saksı hoyam var ve neredeyse bütün yapraklarında beyaz lekeler var. E, endişelenmeyin, bu bir hastalık değildir. Bu bitkinin e, yaprağındaki çillerdir. Yani bitkinin doğalında olan e, bir görünümdür. Eğer e, hasta olduğunu düşünüyorsanız bitkideki hastalıklar e, yaprağında bu şekilde olmaz. Eğer e, bitkinizin hastalandığını düşünüyorsanız bitkinin e, sapını ve dalını kontrol edin. Bitkinin yaprağını ters çevirin. E, böyle ovuşturduğunuzda e, elinize böyle yumuşak bir madde geliyorsa pamukçuk olabilir, e, unlu bit olabilir. E, bunu da nasıl temizlersiniz? E, Arap sabunlu bir su yaparak, su spreyini alarak e, bitkinin yapraklarına e, püskürtebilirsiniz. Daha sonra silebilirsiniz. Fakat bu bitkinin yaprağındaki beyaz lekeler doğal, bitkinin kendi doğalında e, olan bir görünümdür, çilleridir. Endişelenmeyin. E, bitkinizin sağlıklı olduğunu gösterir. Yani doğru bir konumda olduğunda bitkiniz e, sağlıklı gelişir ve bu şekilde lekelerin olması gayet normal. Özellikle yeni açan yapraklarında da e, bu beyaz lekeleri görmeniz e, gayet doğal bir durum. Endişelenmeyin. Evet, sizin de mum çiçeğiniz var mı ve yaprağındaki böyle beyaz lekeler sizi düşündürüyor mu? Bana yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Evet, takipte kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.